Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size satacağım hesabı göstereceğim. Evet arkadaşlar, sadece şu efsaneviler bulunamadı. Bakın, madenci lav tazısı var. Diğer bütün kartlar onda en düşük destansım ikinci seviye. En düşük enderim 5 seviye. En düşük sıradanımda şu an Goblin çetesi yeni çıktığı için 5 seviye ama diğerlerinin hepsi 7 seviye. Bakın, en düşüğü 7 seviye diğerlerinin. Yani istesem bayağı basarım ama. Evet, şöyle bakın, Valkyrie 7'ye basacağım. Gördüğünüz gibi eğer satın almak istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bakın, 50 tane de taşımız var. Bayağı yani destansların hepsinde bir kart var yani bakın. Eğer şimdi klan sandığı açacağım. Eğer bir tane daha efsanevi çıkarsa ikinci videoda görürsünüz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça.